Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, kuşumuzun ayağına, yavruların ayağına boncuk takacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle arkadaşlar. Hemen takıp videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, birinci yavrumuza ilk boncuğunu taktım. Şu e, turuncu mu ne renk, biraz renklerde şey mi? Bunları da şebap boncuğu arkadaşlar. E, tarihleri eski. Onları da takıyorum. Şimdi onların bir tanesini de takayım. Başlatacağım. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Buna da taktık arkadaşlar. Diğerine de taktık. Bismillahirrahmanirrahim. Şu limonla mavi beneklinin yavrusu arkadaşlar. Bu limonla kırmızının da daha yeni yavruları çıkmış arkadaşlar. Maşallah. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bu yavrularımıza da boncuk taktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.